Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün dünyanın en güzel oyunlarından biri olan Realm Royale oynuyoruz. Yanımda kuzenim Arda var. Hoş geldin kankim.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün arkadaşlar Realm Royale adında güzel bir oyun var. Onu oynuyoruz. Biz bunu 4-5 yıl önce de 5 yıl var mı bilmiyorum da 4 yıl önce falan da oynuyorduk. Ara sıra böyle yılda bir iki kez unutup tekrar yüklediğimiz, böyle sürekli oynamadığımız ama dediğim gibi ara ara böyle tadımlık oynadığımız tatlı güzel bir oyun arkadaşlar.
Yani çok şey bilmiyorum.
Oyunun sesini ben bu arada kısmıştım. OBS'de bilgisayarın sesini biraz kıstım direkt arkadaşlar. O yüzden kuzenimin sesi ve oyunun sesi falan az geliyorsa kusura bakmayın, onları bir dahakine ayarlarız da. Denemelik videosunu çekiyorum. Dünyanın en güzel oyunlarından biri. Bence bu oyunu oynayanlar da öyle diyor da çok bilinmiyor arkadaşlar oyun. O oyuna pek... Aha, rakip var.
Adam var. Hoş oynuyor.
Adamı mahvettik arkadaşlar. Kilimi aldım şöyle, çok iyiyim ya bugün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamı patates ettim. Kankim silah verir misin bana canım benim? Kil bana geldiği için Arda kankimiz biraz sinirlendi galiba arkadaşlar. Şaka. Aa, bu ne lan? Bu arada arkadaşlar biz oyunda böyle özel güçleri falan tam kullanmayı bilmiyoruz. Biz dediğim gibi ara sıra eğlencesine oynuyoruz bu oyunu.
Ben yine çok oynadım. Bak
Arda bir ara çok oynamıştı. Arda yine biliyor da ben pek bilmiyorum. Ben daha düz oynuyorum.
benim en yüksek rankım 1.6. Ben şeyim oyunda. Master'ım.
Arda Master'mış arkadaşlar. Ustası olmuş oyunun. Yani usta demek kankim, biliyor musun? Master.
Aynen.
Yani Valorant'ta Radiant'ın bir altı Immo.
Ben o oyunda bir para var. Oyun parası biriktirip ben karakter aldım. Tabii zamlardan dolayı oyuna
Şimdi bir oyunu bilmeyenler için arkadaşlar direkt böyle Z'ye basıyorsunuz.
karakter 99 lira.
Z tuşuna basınca ata biniyor böyle, atla daha seri gidiyorsunuz. Tabii güzel oluyor. Hem at yani iyi duruyor.
Ve V basılı tutup böyle yapınca at şekilleniyor.
V'ye basınca ve şunu yapınca.
Çok
Oyunda şahane skill'ler de var arkadaşlar. Güzel özellikler var.
gel, gel şöyle.
Daha böyle karakterlerin de özel güçleri falan var.
Şöyle. Benim en sevdiğim kelime boktur arkadaşlar. Bana özel.
<laughs> Bok yazıyor. Oğlum bu ne ya?
Wanted.
Ben şimdi şöyle bir dans edeyim.
Kuru kafası.
Bu ne lan? Bende tabii pek bir şey yok.
Şöyle.
Arda yapsın. Arda'da bayağı bir şey var. Ve V'ye basınca bu ne lan?
Kurbağa seslendirme
Karakterden karaktere herhalde seslendirme değişiyor mu?
falan.
Neyse oyunda bayağı bir özellik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu sarı iksir var bir tane, bir tane de yeşil iksir falan var. O benim yeşil şu an full doluymuş.
Arkadaşlar bölge olduğu için bir bölgeden çıkıp öbürkü bölgeye geçtiği için haritanın rengi değişiyor, hoş oluyor.
Tamamen dolu. Diğeri de dolacak. Aynen. Ya bildiğiniz Fortnite'ın Ya da PUBG Mobile'in falan böyle hali arkadaşlar. Yani yine o hayatta kalma oyunu. Yine item topluyorsunuz yerlerden. Silah topluyorsunuz, can topluyorsunuz. Bunda öyle mesela PUBG'deki gibi zırh tava falan yok. Böyle sarı iksir var, yeşil iksir var. Can topluyorsunuz. Fortnite'daki gibi de yapı yapma yok arkadaşlar. Yani build diyoruz ya, o yok. Bunda zaten böyle gördüğünüz gibi bir sürü evler, oralar buralar bir sürü şey var ama bunda da mesela böyle yerlerden arkadaşlar E'ye basıp böyle canmış, özellikmiş basabiliyorsunuz.
Adam
Resurrection, arkadaşınızı, ölen arkadaşınızı canlandırıyorsunuz tekrardan.
bu bayağı iyi oyuncu.
Bu arada adam var.
Sol. Yukarıda yukarıda yukarıda. Sağ sağ üstte. Gel.
Önümde ses yapıyor.
Gel evin arkasına gel.
Kankim vur şunu.
Kaç kaç.
Vurdum vurdum. Bu kill benim hakkımda. Şaka şaka, tamam hadi senin olsun.
Tamam pardon. Siktir.
Adamsın adamsın. Arda kankim adamın dibidir arkadaşlar.
Burada bir şey
Sarı iksirden ben de pek kalmadı. Bir de silahlarım biraz dandik. İşte böyle arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz tatlı bir oyun arkadaşlar. Hem at sürüyorsunuz hem özellikler falan filan. Şurada ben bir silah yapayım kendime. Ya şunları kullanmayı pek bilmediğim için arkadaşlar özellikleri basmıyorum.
var. Dur. Bir saniye.
Mesela şu an bizim takımda gördüğünüz gibi 4 kişi yaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada en fazla 4 kişi oynayabiliyor.
Solda arkadaşlar 3 hakkınız var. 3 kere canlanma hakkınız bak solda çıkıyor.
Aynen.
3 nokta ok var.
Burada bastınız. Şundan yapabiliyorsunuz.
3 hakkınız.
Arkadaşlarınız ölün arkadaşlar Resurrection diyorsunuz. Bu 86 mı da nedir artık? Ondan verip yapıyorsunuz. Şimdi şunu alalım. Aynen. Bu daha hızlıymış. İşte silahların üstünde de
Yani güncelleme gelse bence çok daha iyi bir hoş oyun olur.
Aa, ben sarı iksirden basmadım.
Güncelleme.
Oyuna güncelleme getirmiyorlar. Evet, oyunu geliştirmediler arkadaşlar. Oyun yıllardır böyle yani.
Nasıl değiştirdi?
Tek harita bu var. Özellikler böyle. Tabi oyunda daha çok özellik, daha güzel olaylar var ama genelde bunlardan ibaret yani arkadaşlar. Bir de ben pek kullanmayı bilmiyorum. Mesela bazı özellikler var. Adam uçuyor havada, bir vuruyor. Bütün canın gidiyor mesela onun silahıyla, onun özelliğiyle.
Benim
Ama bizim silahlarımız 100-200 vuruyor.
Benim rankım yüksek. Normalde win alma olasılığı çok yüksek. Hatırlıyorsan kankim sen ilk oynadığımız zamanlar oyunda çok kolay falan diyordun.
Tabii tabii çok vuruyorduk.
Her el win alıyordun.
Şimdi rankı biraz daha arttığından.
Rank yükseldikçe çok zorlu adamlar geliyor. Hani adamın sıktığı mermi benim mermimin yanında dev gibi ya.
Yani arkadaşlar oyun bu şekilde.
Benim mermimin yanında küçük kalıyor.
Uzun lafın kısası bizce oyun güzel yani, dediğim gibi 4-5 yıldır da ya bu oyun çıktığından beri ben betasından beri oynuyorum. Arda'nın abisiyle benim kardeşimle falan da oynuyorduk. O yüzden oyun arkadaşlar, bir de Türkiye'de bunun videosunu da pek çeken yok.
Emre gel şuradan uçalım.
Sanırım şimdi hiç çeken yok. Yabancılarda da pek çeken yok. Oyun pek bilinmiyor. Bunu nasıl yapıyorduk lan?
Arkadaşlar buradan da istediğiniz yere uçabiliyorsunuz. Çok iyi.
Nasıl yapıyorduk bunu? Tamam, bas bakayım.
Mesela biz ikinin yanına uçalım. Biz ikiden sol altta. İsimleri gözüküyor.
Ben deneyeyim.
Bak burada.
Mancınık gibi bizi fırlatıyor arkadaşlar.
Şöyle bir fırlayalım bakalım yanlarına. Oo, biz bayağı bir önlerine fırladık yalnız. Bunun da mantığı bu şekilde.
Oyunda farklı farklı karakter desenleri, atın desenleri olsun. Bir sürü şeyler var.
Evet. Mesela Arda'da bizim güzel bir karakter var.
Yani benim karakterim 1000 realm royale parası, 1000 realm royale parası 99 lira ediyor. Ben bunu hakkımla biriktirdim. 99 liralık işte bir kıyafeti aldım.
Belki daha da pahalanmıştır.
Çok
Baktığında aha adam var kankim.
zamlanmış, evet.
Şöyle mouse'un scroll tuşuyla adamı işaretliyorsunuz.
Benim
Oo bak bu adam da iyi oynuyor. Kankim bana yardım et.
kankim burada adam var. Burada şu an manyak birileri.
Bayağı vur.
Emre sen neredesin? Yanına geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kanki ben adama çok vurdum da.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gördüm. Şeyin arkasında kayanın arkasında.
Taşın arkasında aynen.
Dağılacağım ben ona sağ sağ.
Ben ona bayağı vurdum da şu an can topluyor.
Var mı? Kankim benim elimde bir silah var.
Çok vurdum, çok vurdum.
Hop. Şimdi seni
Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum lan. Tamam neyse helal. Bu şekilde. Oyunu pek oynamadığımızdan eğimimizmiş. Tabi özellik bilmemizmiş falan oyun bilgimizmiş çok yok ama. Bir tane adam geliyor. Adam geliyor arkamıza. Ağaç bak bak bak. Çok vurdum. Çok vurdum.
sal bana onu.
Bizimki çalacak ki kile.
Ben aldım ben. Kankim bizimki büyük ihtimalle killerimizi çal. Ben aldım.
Güzel güzel. Benim 3 kilim varmış. Başta ben Arda'nın killerini çalıyordum. Şimdi bizim killerimiz de çalınıyor. Yapacak bir şey yok.
Adamı civciv ettikten sonra kill'in çalınma olasılığı var. O biraz sinir bozucu.
Aynen. Yapacak bir şey yok. T tuşuyla bu arada oyundaki arkadaşlarla konuşulabiliyor.
Aynen.
Gibi gibi özellikler. Aha evde adam var.
Yani oyun çok yaygın.
Vurdum bayağı, vurdum bayağı.
Türkiye falan zor rastlarsınız. Kankim adam geldi. Kankim yardım. Kankim psikopatlar geldi.
Kaç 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 kaç.
Kankim Allah aşkına.
Nerede? Allah bismillahirrahmanirrahim.
Kankim kanki yardım et. Kankim çok kötü adamlar geldi. Emre kankim beni bir daha canlandır.
Oo öndeki adam çok iyi.
Canlandır beni, canlandır. Hemen canlandır.
Kankim dur. Arda'yı canlandırmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle resurrection diyeceğiz.
İn aşağı. Sen alanın içine bas. Kanki benim doğup doğmam önemli değil. Alanın içine bas.
Ne tarafta şu an alan?
Alanın içine basman lazım. Kanki arkana alanın içine.
Allah. Alan gelmiş arkadaşlar.
Ben öleceğim.
Ben bakmadım alana.
Hakkınızı helal.
Arda'yı yeniden canlandıracağız ama Arda ölecek büyük ihtimalle.
Ben hasar yiyeceğim.
Oyunda 11 kişi var.
Ne?
Aslında biz de tam takım.
Kanki buraya gitme, buraya gitme, soldan.
Oo üst adam.
Buraya gitme. Kankim sokturmazlar, sokturmazlar, soldan git. Fırla F'ye bas, F'ye bas.
Lan.
Kankim ben öldüm, hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama.
Emre. Şuraya gidebiliyorsan T bas.
Kankim.
Aa,
Hiçbir şey yapamam ya. Alttan hep can bile basamadım. Bizimkiler de hiçbir şey yapamıyor. Ben de hiçbir şey yapamadım.
Adam yine canlı.
Arda da canlanmadı maalesef. Zaten canlansa da alana gidecektik ya da adamlar çok fena pusu kurmuş ya. Neyse ilk ona girdik.
Geldi öldü.
Alan da bu şekilde hem geldi hem rakip de bayağı iyi vurdu.
Takıma gelenlere bak. Bizim takıma gelenlere bir bakın ya.
Yani takımlı oldunuz mu arkadaşlar?
Gelenlere.
Bir de oyunda biraz öğrendiniz mi? Bence bayağı sarar. Şu adamlara baksanıza, kıyafetleri var. Beraber girmişler. Neyse bunları izlemeyelim. Böyle güzel bir oyun. Hala bu arada gördüğünüz gibi Realm Royale beta yazıyor arkadaşlar. Oyun 4 yıldır falan çıktığından beri hala beta, yani geliştirilmedi maalesef, oyunu geliştirmiyorlar. Ama az çok yine oyuncusu var. Bu oyun daha çok videosunu gelmesini istiyorsanız bu oyunda kendimizi geliştiririz tabii videosunu çekeceksek. Şöyle bir videoyu beğenip yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Arda'nın da kanalını aşağıya bıraktım. 6000 aboneye de geçtik bu arada ama tabii Shorts'tan geldiği için çoğu kitlemiz çok aktif bir kitle değil arkadaşlar. Videolara gerçekten destek bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.